Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl full bir şekilde indirilir onu göstereceğim. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, size vereceğim linkten Bandicam'i indirin. İndire tıklıyoruz. Birazcık bekletiyor. Arkadaşlar, sonra böyle bir hata verecektir. Yani bayağı beklettikten sonra. Arkadaşlar, bu dosya asla ama asla virüslü değildir. Çünkü içerisinde Bandicam'i full yapan dosyalar virüs olarak kabul ediliyor genelde. Ama virüslü değil arkadaşlar. Biz virüslü dosyayı indir diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar inmeye başladı. Arkadaşlar, indikten sonra böyle bir dosya gelecek. Eğer arkadaşlar indikten sonra direkt otomatik silindiyse Defender'a geliyoruz arkadaşlar ve buradan kişisel bilgisayar ayarlar diyoruz ve gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra arkadaşlar tekrar indirin. Sorunsuz bir şekilde bilgisayarınıza gelecektir. Arkadaşlar, içini açtığımız zaman bir tane crack, bir tane de Bandicam Setup var. Arkadaşlar, ilk önce Bandicam Setup'ı masa üstüne atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar, bunu tıklayıp önünüze evet hayırlı bir şey gelecek. Evet'e tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi geldi. Okey dedik. İleri dedik. Kabul ediyorum dedik. İleri dedik. Ve kur dedik. Ve şu an arkadaşlar kuruluyor. Bandicam. Bandicam kuruldu. Arkadaşlar, Bandicam programını çalıştır demiyoruz. Ve bitir diyoruz. Arkadaşlar, siteyi kapatıyoruz. Ve arkadaşlar şuna Bandicam Setup artık gerek kalmadı. Bunu silebiliriz. Arkadaşlar sonra bunun dosya sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ve gördüğünüz gibi dosya konumu açıldı. Arkadaşlar buradan crack.rar açıyoruz. Hatta açmıyoruz. Bunu da masa üstüne atıyoruz ve bunu klasöre ayıkla diyoruz. Bunu kapatabiliriz ve arkadaşlar şunu silebiliriz. Ve gördüğünüz gibi bunu da silebiliriz. Ve crack dosyamız geldi. Arkadaşlar burada loader ile keymaker var. Arkadaşlar biz loader kullanacağız ve loader'ı Bandicam'in olduğu yere atıyoruz. Devam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi attı. Sonra arkadaşlar buna bir kez tıklıyoruz, yani böyle seçili olacak. Sonra arkadaşlar yolu kopyala diyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz ve bunu da kapatıyoruz. Bandicam kısa yoluna sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve buradakini siliyoruz arkadaşlar. Sonra kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi oldu. Sonra uygula diyoruz. Devam et diyoruz. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi program şu an cracklendi. Arkadaşlar eğer böyle kullanmak istemiyorsanız sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Simge değiştir diyorsunuz. Göz at diyorsunuz. Ve arkadaşlar programın kurulu olduğu yere giriyoruz.
Şuna dosya konumunu aç diyelim. Ve arkadaşlar Bandicam'i seçiyoruz ve aç diyoruz. Gördüğünüz gibi simgeleri çıktı. Genel olarak simgesi budur. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Devam et diyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar simgesi de değişti. Programı açalım. Önünüze evet hayırlı bir şey gelecek. Evet diyoruz. Her programı açtığınızda öyle diyecek. Ve program şu an açılıyor. Arkadaşlar Keymaker'da kurmamız gerekiyormuş. Bunu bilmiyordum. Hemen onu da atalım şöyle. Devam diyoruz. Devam diyoruz. Ve tekrar devam diyoruz. Arkadaşlar attıktan sonra şu Keymaker'a yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet hayırlı bir şey gelecek. Evet'e tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar sallayın. Sonra @gmail.com yazıyoruz. Sonra register application diyoruz. Bandicam register successful diyor. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz ve kapatıyoruz. Arkadaşlar Bandicam'i tekrar açıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Bandicam artık kayıtlı bir şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi serial numarası burada yazıyor. Bandicam'i sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.